Evet arkadaşlar, hayırlı günleriniz olsun.
Merhabalar arkadaşlar.
Şöyle dolma yapıyoruz. Ne yaparsınız, ne var ne yok, nasılsınız?
İçini hazırladım.
İyi misiniz? Biz iyiyiz. Şöyle gördüğünüz gibi dolma yapmış. Melike dolma yapıyor. Ben de çarşıdan yeni geldim Azra'yla. İlaç yazdırdım geldim. Melike de dolma şey yapmış. Şöyle az bir şey. Ne yapan kolay gelsin.
Sağ olun annem. Dolma dolduruyorum arkadaşlar.
Ben de şöyle kediye şey aldım.
İçini hazırlamıştım. Pay almış.
Kediye pay aldım geldim. Böyle şey vereceğim. Nerede ki sesi de yok.
Gelir birazdan.
Ondan sonra şöyle göğüs aldım bir tane.
Duydu.
Onu kavuracağım. Sütlü çorba yapacağız. Şurada çorbamızı yapacağız.
Daha lahmacun var dolapta arkadaşlar.
Şurada da
2 gün önce de lahmacun yaptım.
<coughs> şöyle sütümüz kaldı. Burada ayırdıydım. Ondan sonra azıcık domates aldım. Şöyle karpuz aldık. Kesilecek, orada yatıyor kocaman. Ondan ekmeği aldık. Şöyle dolmamızı yapıyoruz. Lahmacun.
Şöyle ben de bol biberini falan severim.
Dün de lahmacun yaptırdıydık arkadaşlar. Dün mü yaptırdık?
Dün ne bileyim ondan önceki gün herhalde.
Evet, gün yaptırdıydık. Daha acığı da duruyor. Çok olmuş. Az olsun diyoruz. Yine de elimiz az daha şey etmiyor, var mı? Hep çok çıkıyor. Ben de şurada çay ısıtıyorum. Çay içeceğim. Sen içiyor musun?
Sonra içerim. Elim şöyle.
Çayı çok severim arkadaşlar.
Ben de kahve hiç sevmem.
Kahveyi de severim, çayı da. Sabahtan kalmış.
Tek çayı severim.
Sizler ne yaparsınız, neler pişirdiniz, neler yaptınız bugün? Biz de şey atamadık. Şey de doğradın mıydı maydanoz? Burada yok ya geç.
Hı hı. Doğradım. Vardı orada.
Limon pahalı. En çok limon pahalı. Aa, bakmadım oraya gerçi de. Markete.
Limon da lazım oluyor.
Ha.
Ben sabahları içiyorum arkadaşlar.
İyi kesmiş kesmiş koymuş hayvan hep burada yarın.
Sirkeyle.
Melikeli sabahlar onu içer, sıkar.
Sirkeyle limon içiyorum.
Sirkede mi karıştırır?
Hmm.
Suyun içine sirke katır herhalde. Limon sıkar, onu içer.
Evet.
Biz de gelemedik Azra'yla. Tuvalet kağıdını hem aldık. Melike'yi çağırdık, o geldi de yardım etti. Bu da bir şeyler hazırlamış böyle. Dolma şey yapayım dolma diye. Yemekte çoğu odasında da ben de şey sütlü çorba yapacağım az. Süt yazık 2 gündür dur dolapta. Eşkimesin.
Ya olmazsa dolabımıza doldurur koyarız şunu. Babaannem gelecek bir şey çarşamba günü arkadaşlar.
Ha, çarşamba günü kaynanam ameliyat olacak. Gözünden.
Bir gün önce bize gelecekler hastane.
Çarşamba günü getirecekler. Perşembe günü sabah 8.30'da gelin demişler.
Şöyle bir
Oradan yetişemeyiz diye.
Çarşamba gelecek buraya. Orada da Azra'nın bisikleti duruyor. Hiç çocuğum alalı süremedi arkadaşlar. Büyük almıştık. Çok oldu alalı bunu. Öyle orada dura dura tekerleri inmiş, lastikleri. Havası. Onu şey yaptırdı dedesi, şişirdi.
Hangi tencereye koyacağız anne?
Şunu yıkadı.
Dolmayı.
Hani nereye koydum ben?
Şuna mı?
He onu şey de koyuver onun içine. Küçük olsun, dar olsun diye. Öyle arkadaşlar. Dedesi şişirdi tekerlerini de. Şey yapmıyor şimdi de, can istemiyor, sürmüyor. Sür deriz, götür dışarıda parka götürelim, o da azıcık sür deriz, şey yapmıyor, istemiyor. Biz de şey çekemedik dün herhalde. Videoya çekemedik. Dün ne yaptıydık?
Dün de hastaneye falan gittik <laughs> acil arkadaşlar.
Ha. Yanlış ilaç dökmüşsün gözüme. Benim gündelik kullandığım ilaç vardı, su. Göz kuruluğu için. Onu sanmışsın, başka ilaç Azra'nın şeyini kullanmışsın. Mentolün şeyini.
Evet.
Onda bir şey olur diye Melike dedi götürelim anne, gidelim git de şeyde yıkattıralım dedi. Gittik, onda göz doktoruna sordular. O da yıkasın, yıkattırın demiş. Gözümü yıkattırdık. Ondan sonra kullandığı ilaçlardan kullansın demiş. Onları kullandım ben de. Dün oralara gittik geldik işte. Havada soğudu çok. Üşüdük.
Buz gibi arkadaşlar akşamdan aynı kar yağmış herhalde bir yerlere valla.
Ya soğuk vardı dün. Hiç mi ısınmayacak?
Bilmiyorum, çok soğuk.
Bugün de şey vardı, esiyor da dün 21 dereceydi, bugün fazla herhal.
23 mü valla?
Ama bugün iyi dünkünden. Dün çok soğuğdu.
Bugün yine güneş var bir parça.
Şöyle sütlaç yaptıydık. Ondan sonra çorba şey az da çorba ayırdım, yoğurt çaldıydım. Daha var dolapta herhalde 3-4 kasesi de duruyor. Daha hiç tadına da bakmadım ben, nasıl güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş valla, eline sağlık.
Hiç yemedim daha.
Dolmamızı da yerleştirdik.
Şimdi şeyi doğrayacağım da tavuk göğüs aldım gelirken, dürüm ekmek arasına dürüm yapacağım. Haydi görüşürüz. Hayırlı günler. Dürümü yaparken de çekerim biraz da. Haydi iyi günler.
Evet arkadaşlar, şöyle göğsümüzü de doğradık. Mis gibi burada önce haşlıyoruz işte. Suyla pişiriyoruz. Sonra da kızartacağız. Şöyle annem de şuraya şehriyesini döktü. Sütlü çorba yapacağız.
Sütlü çorba yapacağım.
Ay buhurlandı.
Seviyorum o şey.
Böyle arkadaşlar mis gibi sütlü çorba. Ondan sonra dürüm yapacağız bu tavuğu da. Dolmamızı da doldurduk, dolaba koyduk. Böyle.
Şeyimi pişiririz galiba.
Dolma pişiririz. Bir de başka yemek yaparız.
Evet, sütümüz orada arkadaşlar. Şu domatesin güzelliğini arkadaşlar bakar mısınız? Ne kadar güzel tadı.
Çok güzel, tadı da güzel.
Ha? Hemen geldi 2-3 tane böldük böldük yedik annemle. Çok güzel tadı var. Mis gibi böyle şey kokuyor. Tarla kokuyor yani şey derler ya, gerçekten öyle kokuyor. Çok güzel domatesler.
15 liraya düşmüş kız.
Arkadaşlar. Aynen.
Domates bedava, tavukları.
Annem de şöyle pay almış arkadaşlar kedilere. Göstermişti tabi. Kedimiz yok şu an. Ön tarafta da görmedim. Bakalım.
Sesi yok yazık, acık sonra gelir. Götüreyim koyayım çöpün onu. Birazını yavrularına götürür. Birazını da kendi yer yazık. Önce yavrularını doyuruyor, ondan sonra kendi yiyor. Ya kedi bile
Aynen. <laughs>
yavrusuna şey yapmaz işte. Şöyle arkadaşlar çorbamızı pişti, içiyoruz. Şurada şey soğanımız. Şunu topla Melike bir tarafa. Şunu ekmeğe de Azra'nın şeyine, Azra şeyi içmez. Yoğurtlu çorba özel, ona yoğurtlu çorba pişirdik. Ona ekmek doğrayacağız, onu içecek. Melike sütlü çorba içer. Ben de dürüm, şöyle dürüm yaptım. Onu yiyeceğim. Şurada da şöyle kaldı. Kavurduk. Biber, pul biber şey ya neydi?
Yaprak.
Yaprak biber değil ya. Toz biber.
Toz aslında.
Toz biber attık içine.
Tatlı toz biber.
Öyle kavurduk. Biz yedik. Şöyle. Şurada da soğan, domates doğradık. Ondan sonra şurada da Azra'nın çorbasını yaptı Melike. Melike de sütlü çorba içiyor orada. Çay içeceğim ben, bir bardak daha dolduracağım. Haydi görüşürüz. Hayırlı günleriniz olsun.
Hayırlı günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.
İnşallah görüşürüz sağlığına. Hayırlı günleriniz olsun.